Taci! Taci!
Dudu, çabuk yukarıya gel. Çabuk ol, seni bekliyorum.
İyi.
Biz geldik.
Ay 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 ne güzel. Biz siz eksiktiniz.
Ya yapma, yapma, yapma. Dudu, Dudu. Ah.
Aa, bu da kim?
Tanıştırayım. Oğlumuz.
Ne?
Uyuyarak büyümek istemediğim için kendimi sihirle büyüttüm. Nasıl ama? Harika olmuşum değil mi?
Dudu Hanım teyze.
Şimdi bayılacağım. Ah! Ah!
Sen ne yaptın Ömür? Bizi bile geçmiş. Ama bu haksızlık. Ben de büyümek istiyorum.
Ben de.
Ya bu bir oyun mu? Yoksa bu kadar sihir oluyor mu?
Nasıl ama? Harika olmuşum. Değil mi Ceren abla?
Ay deli mi ne? Bir de abla diyor.
Ay, derhal eski haline dönmeni istiyorum. Senden rica ediyorum bunu.
Bana ne, uyumak istemiyorum ben.
Ay oğlum inatçılığı bırak. Eski haline dön.
Ben de rica ediyorum oğlum, lütfen eski haline dön.
Bak yoksa ben yapmak zorunda kalacağım.
Tamam tamam. Oldu mu? Mutlu oldunuz mu şimdi?
Gel bakayım bana. Aferin, sözümü dinledin canım oğlum benim. Ama bak sihirlerini elinden alıyorum. Ağlama mahsus garezinden ağlıyor.
Ağlama Ömürcüğüm, ağlama. Bak annem baban hayatta her istediğini yapıyorlar. Sen niye ağlayıp duruyorsun? Uyuman lazım. Uyumazsan büyüyemezsin.
Ay Firuze hiç uyumak istemiyor. Hep oyun oynamak istiyor. Oğlum uyumazsan büyüyemezsin. Hadi yukarı çıkalım da ben seni bir güzel uyutayım. Kusura bakmayın.
Yeni bebek geldi ya, artık bizimle ilgilenmezler.
Bak sihirlerim bende. Uyanınca sana geri vereceğim. Sonra oynarız. Ah, ben aşağıdayım. Aa, ağlamak yok. Ah.
Dudu Hanım teyze, işiniz nasıl rahat ediyor? O daha mini minnacık bir bebek. Yukarıda yalnız bırakmışsınız. Aklınız orada kalmıyor mu?
Ha, niye kalsın? Buradan kontrol ediyorum gözüm üstünde. Bizi hep yanında istemesin diye yapıyorum bunu ya.
İyi de yapıyor Firuzeciğim. Yoksa şımarıyor velet. Bizle olmadığı her an mızıklanıyor.
Pes vallahi. Böyle imkanlar bizde olsaydı ben 15 tane doğururdum.
Eh, artık siz de gitseniz diyorum.
O zaman biz gidelim anneanne. Bay bay.
Hoşça kalın.
Dudu, onlara misafir kim gelecek söylesene.
Ay, Edalar. Damatlarla evde toplanmışlar, parti veriyorlar. Bizi düşünen, bizi çağıran yok tabii.
Ha desene sen o yüzden ağladın.
Günaydın.
Ebe Dudu, buna ne güceniyorsun ki? Onlar genç, elbette ara sıra yalnız olmak isterler.
Taci, hep onları koruma bana. Sinirlerimi yerinden oynatma benim.
Senin sinirlerin de kapı zili çalsa oynuyor.